Arkadaşlar ben Batın Oyunda bugün Migros'a sinemaya gireceğiz. GFS mi neydi adı, bir sinema işte. Şimdi ona gideceğiz. Tabii ki de siz bu kadar beklemeyeceksiniz. Ben dışarı çıktığımda video çekeceğim. Zaten giderken falan da çekeceğim. Bu çok iyi, eğlenceli bir vlog olacak. Sinemanın da birazını göreceksiniz. Görüşmek üzere.
Lütfen.
Arkadaşlar bugün şimdi Migros'a geldik.
Merhaba arkadaşlar.
Yanımda Hasan da var. Vlog'un serisine devam ediyoruz. Şimdi sinema katına doğru çıkacağız.
Biraz uyuduk.
Evet. Sinema katına doğru çıkıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi. Tamam. Çıkıyoruz.
Sabah rutinimizin öğlen rutinini çekiyoruz şu anda. Sinemaya geldik. Hangi filme gidecektik?
<laughs>
Bu da annem benim.
Merhaba.
Hangi filme gidecektik?
Neydi ismi?
DFB.
GFS.
DF, BGF mi de öyle bir şeydi işte.
GFS. Boş ver.
Evet arkadaşlar.
Benim saçım gitti, boş ver. Gitsin.
Hayır, hala duruyor, yeminle.
Oğlum buralar gitmiş.
Oğlum orada zaten var Express ondan önce.
Bura merdiven dolu.
Evet arkadaşlar, olabildiği kadar omuz kasımı çıkarmaya çalışıyorum.
Biz <laughs> bak bize bak. Biz hangisiyiz ha?
Evet arkadaşlar, tavanda.
Sinema reyonuna doğru geliyoruz.
Oo, aslında bir ton şey varmış.
Hakikaten.
Film.
Teknosa'nın önündeyiz.
Evet arkadaşlar, göster şey.
Şimdi. Göster.
Etrafı göstersene.
Tamam. BFG.
BFG'ymiş.
BFG'ymiş. Hangi sinema?
Dediğim gibi BFG. Şu. Bu BFG.
Şuna gireceğiz.
Şu normalde şuna gidecektik.
He he.
Üç harfleri.
Öğrenci tam.
Üç harflere gidecekmişiz normalde ama buna gittik. Burada garip garip filmler var.
Babaannemiz izin vermedi.
G değil mi?
Şimdi yer seçiyoruz.
En sondaki yere.
I'yı mı?
Arkadaşlar.
16, 17, 18.
16, 17, 15.
Ortada olsun.
Tamam.
15 olsaydı.
Hayır, 16, 17, 18 iyi.
Tamam.
Tamam o zaman ben 16. Ben 16. Ben 16'da oturacağım bakın sen.
Ben o zaman bir yerde otururum işte.
3 boyutlu değil mi? Normal mi? 3 boyutlu yazıyor internette. Yok, sizin internet şeyinize giriyorum da 3 boyutlu.
Oo.
Ha, başka film yok mu? Ninja Kaplumbağalara
Ya 19'da.
gidelim.
O da iyi.
7'de.
Ninja Kaplumbağa'da girelim.
Nice kaplumbağalar 3 boyutlu. 3 boyutlu ona mı gidelim?
Ona gidelim ya aynen.
Ona.
Tamam o zaman değiştirdik.
Tam Ninja Kaplumbağalara giriyoruz arkadaşlar. Şimdi Batuhan'la kılıflara bakıyoruz. Oğlum bir şey yok ya.
Abi 7 burası değil mi?
Kılıflara bakıyoruz. Ya oğlum güzel bir şey yok ya. Biz yine...
Seninkine bakalım gel.
Abi bir şey yok zaten.
Oğlum gel ya.
Şunlara bakıyoruz. Yok.
iPhone 6s.
Ya. Batuhan baksın. İyi akşamlar. Kaç. Şimdi devam ediyoruz. Dı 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 dı.
Gel Teknosa'ya gidelim.
Yok Teknosa.
Teknosa'ya gidelim. Korkuyor musun oğlum, neden?
Korkmaktan değil de çok alıyoruz.
Hadi yukarı çıkalım.
Yukarı çıkıyoruz.
Onu aşağı insek ilk önce alışveriş.
Size dondurma ısmarlayayım birer tane.
Ha tamam o iyi.
Aa, dondurma yiyeceğiz arkadaşlar.
Sen ne alacaksın?
Ben kesiyorum.
Ama önce aşağı inmem lazım.
Aynen ilk önce aşağı inelim.
Aa, ben aşağı inince arkadaşlar videoya tekrar başlayacağım.
Alacaklarımızı alalım. Ama alacaklarımızı sonra mı alalım?
Ha?
Ha? Şu yukarıdan bizi göster, ondan sonra videoyu kes.
Alacaklarımızı.
Ha?
Alacaklarımızı sonra alalım.
Yukarıdan bizi gösterelim.
Niye biliyor musunuz? Şeylerimiz soğuk, içeceklerimiz.
Tamam yukarıdan bizi göster.
Tamam.
Anne ne alabilir miyiz?
Hayır dedim ya, bir kere dedim bak bir daha zorlama beni.
Tamam.
Arkadaşlar Toys'e giriyoruz. Aynen Pie Face'e bakacağız. Büyük bir ihtimal yok ama <laughs> bakıyoruz.
Ya dün de gittik yani adam yok dedi. Kalmadı dedi. Ya geri zekalı işte.
Onun neresi ya? Şu mesele mi? O mesele tipi de bir garip. Şimdi ben gireyim, kapatıyorum. Arkadaşlar Pie Face 2 gün sonra geliyormuş çarşamba.
Çarşamba gününden sonra.
Çarşamba gününden sonraymış. Şimdi biz
Aslında bugün perşembe değil mi?
bugün evet perşembe, yarın cuma.
Cumartesi. Evet arkadaşlar 2 gün bekleyelim, ondan sonra geri geleceğiz.
Tamam. Şimdi burada kapatayım ben. Batuhan garip oyun oynuyor.
Jetpack Joy.
Biz daha bu videoyu birleştireceğiz abi, çok zaman.
Ah bitti.
Yüklemek kaç saat alır?
Hadi yaşasın.
Abi yüklemek bayağı saat alacak gibi.
Neyse oğlum biz onu hallederiz bilgisayarda değil mi?
Telefonla yükle.
Bilgisayar nasıl sus bilgisayar. Hı? Arkadaşlar bizi duymuyorsunuz değil mi?
<laughs>
İyi ki duymuyorsunuz için.
Benle bilgisayarla diye kavga ediyor.
Nerede bir bilgisayarda sıkıntı yok kardeş. Bu ne yani?
Onun üzerime dondurma dökmüştüm bak.
Bu ne ya?
Hala kaldı.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, Batın çok akıllı bir insan olduğu için herkese her şeyi döker. Evet, Plan House. La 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 la.
Çok güzel bir bebek ağlıyor. Batuhan bu oyun bitmez.
Bitiririm oğlum.
Hadi çocuklar.
Tamam artık yeter bize.
Hadi.
Şimdi yukarı çıkıyoruz. Hadi. Siz tabi beklemeyin, biz kapatalım. Dondurmacıya geldik. Şöyle bir sıra var.
Biz ayvayı yedik diyeyim onu.
Batuhan.
Ayağımı ezmeyeydin iyiydi.
Bir sıra var.
Ben dışarıda oturuyorum. Gelin siz tamam.
Tam hadi gel. Bekleyeceğiz, dondurma alınca dönerim. Arkadaşlar şimdi şu dondurmayı aldık. Batuhan da şu böğürtlenli bir şey aldı.
Börtlendi sen de.
Ben de sandviç çikolatalı aldım. Şimdi yiyeceğiz. Tabii sizin canınız çekmesin diye kapatıyorum. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda sinemadayız.
Birazdan film başlayacak.
Saat 18:50 birazdan başlar.
Ninja Kaplumbağalardayız.
Aslında başlaması lazım şimdi.
Ben şimdi videoları birleştiririm.
Hayır ya, çıkalım yemeğimizi yiyelim, yerken vlog da çekeriz. Daha devam ederiz yani. Akşam bitiririz, birleştiririz.
Akşam değil. Şimdi birleştiririm.
Birleştiririz.
Birleştiririm sonra.
Gece burada bir yemeğimizi yiyelim.
Ya bir sinemaya girmeden önce ben birleştiriyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu son video olabilir. Hadi gel.